Abazalarda unutmaya yüz tutmuş, artık uygulanmayan yine bir ritüel var. Abazalarda Hetsiya diye bir sülale var. Hetsiya sülalesi, Hetsiya gürgen demek Abazaca karşılığı. Ee, Hetsiya gürgen ağacına yıldırımın düşmediğine inanılır Abazalardaki inanç sisteminde. Yani yıldırım gürgen ağacına düşmez. Bu yüzden mesela o sülale bununla ilgili adlandırılır. Gürgen ağacının dallarını eskiden abazalar, mesela burada yine köylerimizde dallarını koparıp mesela havanın kötü olduğu durumlarda, yıldırım ve şimşek çaktığı dönemlerde o dalları getirip evin bir tarafına asarlardı böyle. Ee, oradaki inanç da o yıldırımın oraya çarpmayacağı inancıydı. Bu Hetsiya diye bir aile var, sülale var. Mesela Hendek'te var o aile, Uzunca Orman'da. O ailenin menşei de aslında buna dayanıyor. Yani bunlar hep bu mitolojik dönemden şey yapan, gelen şeyler.